Bakalım altı yıllık evli Şeyma Hanım nasıl bir menü seçmiş son gün için? Buyurun.
Tabii bugün siz değerli misafirlerime başlangıç olarak e, şehriyeli yoğurt çorbası, çorbası yapacağım. Ara, ara sıcak olarak da tavada ıspanaklı böreğim var. E, ana yemek olarak islim kebabım ve pirinç pilavım var. E, tat, e, salata, yeşil salatam var. Tatlı olarak da şekerpare yapacağım size Kadir Bey.
Oo maşallah. Güzel bir menü seçmişsin. Eline koluna sağlık. Beğendiniz mi menüyü?
Güzel menü.
Menü güzel.
Güzel.
Benim hoşuma gitti.
İnşallah damak zevkinize uygun bir menü çıkartırım.
E, İnşallah güzel, hoşuma gitti, evet.
Teşekkür ederim.
Üçüncü gündü hatta galiba ben bir bir böyle bir şekerpare olsa da yesek demiştim.
Ya o gün bugün, o gün bugün.
Ama yiyip ondan sonra bakacağım tadına.
Hadi bakalım. Her şekerpare de şekerpare olmuyor. O yüzden bir bakalım nasıl olacak.
<laughs> Tabii ki de. Olsun. Tabii ki de.
Kahvelerimizi içelim. Ondan sonra haftanın son gününde son evimizi turlayalım. Haydi buyurun.
Haydi bakalım.
Şeyma Hanım'ın evini pırıl pırıl bekliyorum. Özellikle mis gibi kokmasını istiyorum.
Şeyma Hanım'ın mutfağında aspiratöründe yağ kalıntısı vardı. Kombinin üzerindeki dolap simsiyah tozluydu. Dolaplarında da çok hafif ince bir toz vardı.
Şeyma Hanım'ın mutfağına girdiğimde dolap kapaklarını açtım. Bardakları yapış yapıştı, raflar yapış yapıştı. Hep yağ lekesiydi ve tozlu, beğenmedim. Banyoda yerlerde lekeler buldum, raflarda lekeler buldum, kıl tüyü buldum.
Banyoda duşakabinin gideri çok kötü derecede kirliydi. Giderin kapağını kaldırdıktan sonra giderin içinde bir e, tıkanmayı engelleyen bir alet daha var. Onu çıkarınca bir yumak dolusu saç geldi. Salonda kapı üzeri pervaz tozluydu. Salon dekorasyon ürünlerinin içerisi tozluydu. Pencerelerin dış çerçeveleri çamurluydu.
Şeyma'cığım, o kadar kendini övdün, temizim dedim, bana pis dedin ya. Senin de evin de pisti. Kusura bakma.
Evet, tekrardan merhabalar. Hanımları uğurladık. Görmüş olduğun gibi peçeteler oradan bize bakıyor.
Aa,
Şaziye var ya salondaki, aha dur. Şu petekleri bak bak az gel.
nereden çıkmış onlar?
Şöyle gel, şöyle yanıma gel.
Hmm.
Petekleri böyle böyle açtı, böyle.
Bunu açmadım Kadir Bey, yalan söyleyemem.
Böyle böyle salonu da böyle böyle açtı, kontrol etti.
Alttan temizledi. Onu nereden çıkarmış onu anlayamadım.
Göreceğiz bakalım.
Ha, şu en üstten mi çıkarmış?
Uzun lafın kısası kalk üstümüzü değiştirelim. Haftanın son gününde de bezler kovaya girsin, çitilensin, ovulsun.
Hmm.
Ondan sonra muhteşem menüyü hazırlayalım. Güzel menü seçmişsin, beğendim. Kürdan kebabı, islim kebabını çok severim.
Beğendiniz mi?
Köftesi lezzetli olursa.
Evet. Ben de patlıcan yemeklerini çok güzel yaparım Kadir Bey.
İrim, şekerpareye de bayılırım ama böyle ağzıma attığımda dağılacak.
Aa, evet.
Şeyma Hanım bu kadar peçete çıkaracaklarını tahmin ediyor muydunuz?
Kesinlikle tahmin etmiyordum ve ben üzerinden de geçtim. Demek ki kaçırmışım. Olabilir de dedim zaten.
Sürtünce bir şey çıkıyor da nereden çıkarttılar acaba onu?
Kadir Bey, onlar ne yaptılar biliyor musunuz?
Ne yaptılar?
Baktılar baktılar bulamadılar.
Tabii.
Acaba nerelere girsek, nerelere girsek, nerelere girsek diye kir aradılar gibime geliyor.
Sürdüler koltuk altlarına, bacaklarına.
Nerelere girdiler inanamazsınız.
İna, inanıyorum çünkü çok uzun sürdü temizlik aşaması.
Bir de bugün son gün, hepsi buraya kadar dolu. Ben sana dedim o acı çıkacak.
Kesinlikle. Özellikle Nuray Hanım. Oo, Nuray Hanım'dan bugün çok çekeceğimiz var Kadir Bey.
Hadi bakalım. Gel bırak şimdi Nuray'ı, kafamızı Nuray Hanım'a takmıyoruz. Güzel pozitifiz haftanın son günü.
Evet.
<laughs> Nuray Hanım'ın gülüşünden yapacağım şimdi. Pozitif pozitif geç.
Hadi bakalım.
Geliyoruz, bekleyin bizi. Ne oldu sen bir ağız kaşın gözünü oynatıyorsun?
Çok acayip yerlere baktılar Kadir. Havalandırma deliğinin arasına poşet sıkıştırırsın yani. Onu bile çıkarıp içini sildiler.
Ay. Yok artık yani. Koltuk altını silsin koysun. Tövbe tövbe, Rabia'nın dediği aklıma gel. Mihriban'ın peçeteyi bana sürsen benden bile kir çıkar demişti. Gidiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.